Evet, ikinci aşamamızın ilk haftasının ilk gününü gerimizde bıraktık ve de şimdi hızlı tekrarımızı gerçekleştireceğiz birlikte. Exist kelimesiyle açılış yaptık ikinci aşamamıza. Exit, şu S harfinin olmadığı exit kelimesini zaten almıştık. Birçok binada da fire exit diye görüyoruz zaten. Neydi? Yangın çıkışıydı. Dolayısıyla exit, çıkmak, çıkış anlamlarına gelen kelimeyken exist ise çıkmamak gibi düşünün demiştim. Yani bir yerde var olmak, mevcut olmak, bulunmak anlamlarında be present. Yine ilk etapta konuştuğumuz, ilk aşamada konuştuğumuz kelimelerden de present, şu anda var olan, mevcut anlamlarında kullanıyorduk. İşte onun gibi bir şeyler bir yerde presentsa biz ona exist diyoruz. İnsan için ya da hayvan için kullandığımızda da bu hayvanlar genelde bu kıtada exist'tir. Yani bu kıtada bulunuyordur, bu kıtada yaşıyordur gibisinden algılayabiliriz. Existence, az önce o present dediğim kelimeyi nasıl ki presence şeklinde isim yapıyorduk. Existence'da da yine ınce'la isim yapmışız. Bir şeylerin varlığı, varoluşu, mevcut oluşu yani mevcudiyeti gibisinden algılayacağız. In existence, özellikle in existence diye görebiliriz. Bir şeyler var anlamıyla. It has been in existence for many years. Uzun yıllardır bu şey zaten mevcut durumda, var halde. İşte oradaki o bulunduğunu in existence diye vereceğiz. Bir de come into existence diye özel bir kullanımı not etmiştim. Bir şeyler come into existence olduysa artık var olmaya başlamıştır, ortaya çıkmıştır gibisinden algılıyorduk. Existent ya da existing. Exist'in sonuna ing ekleyince de aynısını yapıyoruz. Int ekleyince de aynısı oluyor. Existent bir şeyler bizim için present'tır. Yani vardır, mevcuttur, bir yerde bulunuyordur. O anlamda sıfat olarak existent diyeceğiz. Non olunca, önüne non yazınca da non-existent, hayır hayır öyle bir şey yok, bulunmuyor, mevcut değil demiştik. Sonrasında apart'a çıktık. Türkçe'de nasıl bir apart'a çıkmak falan diyoruz. Anne babamız yanından ayrılıyoruz yani apart'a çıkarak, öyle bir hikaye hatırla demiştim. Apart deyince de bir şeyin bir şeyden ayrı olduğunu, birbirinden uzak olduğunu, aralarında boşluk, mesafe olduğunu ya da zaman anlamında doğum günleri arasında neydi? beş gün aparttı, beş günlük fark vardı gibisinden algılıyoruz. Ya da bir şeyler fall apart olmuştu, parçalanmıştı ya da biz bir motoru, arabanın motorunu take apart yapmıştık, yani parçalarını ayırmıştık gibi o anlamlarda kullanıyoruz. Bir de işte hiç kimse bu iş için yeterli özellikte değil, apart Jane. Jane dışında, Jane hariç. Yani Jane'i bir kenara koyalım. Onun dışında hiç kimse bu iş için uygun değil gibi anlamlarda görebileceğiz. Bu apart'ı dedik ama biz özellikle from'la birlikte göreceğiz. Apart from şeklinde birilerini bir kenara koyacağız. Yani onları hariç tutacağız. Bunlar dışında diyeceğiz. Örneğin I work on all days. Ben tüm günler çalışırım. Apart from Sundays. Pazar günleri hariç. Pazarı bir kenara koyalım. Onun dışında kalan tüm günler çalışırım. İşte bu anlamda eş anlamlısı except for. Daha sonra konuşacağımız except for ifadesi gibi kullanabiliyoruz ama bunun yanında şöyle de bazen görebileceğiz. Ben bir öğretmen miyim? Evet, ama öğretmenliğimden başka, yani öğretmenliğimi bir kenara koyarsak aynı zamanda işte eş boş zamanlarımda şu işi de yapıyorum.
Also ile birlikte özellikle görürsek orada da artık üzerine ekleme yapan bir hale kavuşuyor. In addition to, besides, as well as ve de apart from şeklinde bu grubu da tekrar etmiş olduk. E hocam nasıl ayıracağız diye sorabilirsiniz demiştim. Artık cümlenin gelişine göre biz iki ihtimali de deneriz. Anlam olarak bakarız, hangisi daha uygunsa o şekilde bir çeviri yaparız bu apart from'a. Sonrasında while whereas, while whereas. İstemesen de öğreneceksin. İki bağlacımızdı. While ilk aşamada zaten konuşmuştuk. İki şekilde kullanıyoruz temel olarak while'ı. Bir, zaman bağlacı. Dün okula giderken oradaki iken while'la katılabiliyordu İngilizce'de. Ama bu ikeni aynı zamanda işte dün hava yağmurluyken bugün oldukça güneşli deki gibi dünle bugünü kıyaslama yaparken de kullanıyoruz. İşte whereas de tamamen o kıyaslama işini yapıyor. Yani whereas'i bir zaman bağlacı olarak kullanamayacağız. Bu olay olurken diğeri oldu diyemeyeceğiz. While'da dediğimiz gibi whereas'i sade ve sadece taban tabana kıyaslama, karşılaştırma dediğimiz işi yapmak için kullanacağız. Amerika'da insanlar böyle düşünürken bu konuda Avrupa ülkelerindeki insanlar böyle düşünüyor. Ya da some others kombinasyonundan bahsetmiştim. Some people, bazı insanlar böyle düşünürken others, diğerleri böyle düşünüyorlar, farklı düşünüyorlar gibi görebileceğiz. Bazen çoğu zaman iken diye çevireceğiz, bazen e karşın diye, bazen de oysa halbuki diye çeviriler yapacağız ama özü itibariyle kıyaslama yapıyor olacak whereas'imiz. Sonrasında likely dünyasına giriş yaptık. Zaten like'la ilgili bayağı bir konuşmuştuk ilk aşamada. Like İngilizce'de birini, bir şeyleri seviyor olmak, hoşlanıyor olmaktı. Aynı zamanda gibi anlamı vardı, benzerlik katıyordu. Aynı zamanda like such as, such as like örnek veriyordu. İşte İzmir gibi, Ankara gibi, İstanbul gibi şehirler falan derken örnek verebiliyordu. Burada ama likely'nin bu saydığımız anlamların hiçbiriyle alakası yoktu. Likely doğrudan possible gibi, probable gibi algılayacağız. Yani bir işin olası, muhtemel, mümkün olduğunu söyleyecek. Özellikle de to ile kulağınıza yer etsin. Likely to do something. Onun böyle bir iş yapması muhtemel. Ya da it's likely to rain this afternoon. Bugün öğleden sonra akşam üzeri yağmur yağması muhtemel. It is likely to rain şeklinde kulağımıza yer ettirebiliriz. Hood'la birlikte isim yaptık. Likelihood yani probability, possibility gibi, chance gibi bir şeyin olma olasılığı, ihtimal olabilirliği likelihood'la ifade edilecek. Unlikely bir durum da likely olmayan bir durum. Yani pek mümkün olmayan, mümkün gözükmeyen, görünmeyen, olasılık dışı dediğimiz anlamlara gelecek. Bu da yine kulağımıza to ile yer edebilir. No, no. Arkadaşın da diyor no, no. It's unlikely to rain. Baksana abicim hava Bulutlar dağıldı. It's unlikely to rain. Yağmur yağması pek muhtemel değil gibi. Alike, similar, alike, similar, alike, similar diye ne olur kulağına yer ettir. Bu da direkt benzerlik kuracak. Benzer şekilde düşünen insanlar, benzer şekilde bu işi yapan insanlar gibisinden hem sıfat hem de zarf olarak alike'ı göreceğiz. Liken to ise bir fiil olarak kullanılacak. Düzenli bir fiildi. E D'sini alacaktı yani. Liken something to something. Bir şeyi bir şeye benzetmekti. Yani onu ona kıyaslamaktı. İşte bir abimiz mesela yaptığı işi bir nevi yangın söndürmeye yani itfaiyeciliğe benzetmişti. Ya da genelde biz ne yaparız? Hayatı bir yolculuğa benzetiriz gibi bir şeyle bir şey arasında benzerlik ilişkisi kurmak, liken something to something şeklinde göreceğiz. Buna da sakın hoşlanmak, sevmek, beğenmek falan demeyelim. Bu doğrudan benzetme meselesi, benzerlik kurma meselesidir. Likewise, similarly, likewise, similarly, likewise, similarly. Yani benzer şekilde aynı biçimde diyor. Ben işte oylamada olumlu yönde oy kullandım, evet dedim. Diğer iş arkadaşlarım da ne yaptılar? Did likewise. Onlar da similarly, onlar da aynı şekilde evet oyu verdiler falan gibisinden benzerlik ilişkisi kurduk. Ardından addlemek dedik. Türkçe'de sanki edlemek diyormuş gibi kulağına yer etsin dedik. Add, bir şeyi bir şeye eklemek, bir şeyi bir şeye ilave etmek, katmak gibisinden yemek tariflerinde gördük mesela. Önce yağı koyun sonra tuz ekleyin falan gibisinden ya da doğrudan iki ile ikiyi addlemek gibi yani toplamak, toplama yapmak, toplama işlemi yapmak gibi de add kelimesini göreceğiz. Addition'da o yaptığımız işlemin adı yani toplama işlemi ya da ilave olan, ek olan, ekleme olan şeylerdir. Aa, ben bu tabloyu hiç görmedim ya. Bu yeni bir addition mı? Yani bu bizim koleksiyona yeni katılan bir arkadaş mı? Gibi bir e, muhabbette addition'ı görebileceğiz dedik. Additional da bunun sıfatıydı. İlave, ek, fazladan. İşte zaten ben işte yüz bin lira kredi çekmiştim ama bu arabayı alabilmem için an additional işte one thousand ekstradan bir bin ne diyelim işte dolara falan daha ihtiyacım var gibisinden ek, ekstra, ilave, ilaveten olan şeyler de additional olarak geçecek. Zarf olarak da additionally, in addition, additionally, in addition. Lütfen kulağımıza ikisi birlikte yer etsin. Çok ama çok göreceğiz bunları. Az önce konuştum konuştum. Additionally, bakın bitmedi. Ek olarak, ilaveten, ayrıca, dahası bu var deyip üzerine yeni bir bilgi eklememizi sağlıyor. E, in addition, additionally diyerek kulağımıza yer etsin istedim. Burada özellikle notlara da düştüm, dikkat çektim. To ile birlikte gördüğümüzde yanına to aldığında in addition devamına tam cümle değil isim alacak. To çünkü burada bir preposition görevi görecek. Tüm preposition'larda olduğu gibi burada da to kendinden sonra isim isteyecek. Bana ne ya, ben fiil kullanmak istiyorum dersen de o fiili ing ile yani ing harfleriyle isimleştirmen gerekecek. In addition to working as a teacher, bir öğretmen olarak çalışmasının yanı sıra aynı zamanda hafta sonları bu işi de yapıyor falan demiştik. O şekilde de hatırlatalım. Maybe, maybe or not. Maybe or maybe not şeklinde duy- duyalım, kulağımıza yer etsin istemiştim. Olabilir, belki, muhtemelen diyen, hani yarın gelecek misin oraya? Maybe, belki, belki gelirim falan. İsim olarak da olasılık, belirsizlik. Orada çok güzel bir örnek görmüştük. Patron artık isyan etmişti. Sizden daha fazla ne duymak istemiyorum? If, eğer duymak istemiyorum. But, ama, fakat, ancak, lakin duymak istemiyorum. Aynı şekilde maybe de istemiyorum. Biraz net olun. Bu belirsizlik canımı sıkıyor. Sürekli olasılıklardan bahsediyorsunuz. Canımı sıkıyor. Biraz certain, yani net olun, kesin olun diye isyan eden o patron örneğinde bir incelemeni tavsiye ederim. İncelememişsek. Ardından da general meselesine baktık. Sıfat olarak genel, umumi gibi ya da genel ayrıntısız, hani öyle genel konuşmak gerekirse çok detaya girmek gerekmezse gibisinden ya da çok genel kullanılıyor bir şeyler, çok yaygın şekilde kullanılıyor gibi algıladık. Aynı zamanda da orduda bahsederken, ordudan bahsederken, askerden bahsederken general ya da the general manager gibi, genel müdür gibisinden de görebileceğiz bu kelimeyi. Biz daha çok zarfını görüyoruz. Generally, in general yani genellikle, genelde, usually gibi, often gibi, mainly gibi, mostly gibi çoğunlukla genelde bir şeylerin nasıl olduğunu ifade edecek generally. Generalize fiil oldu. Ize gelince genelde fiil yapacak. Bunu S ile de görebilirsin, Z ile de görebilirsin. Z olanlar işte Amerikancası, Amerikan İngilizcesindeki halleri, S olanlar da British English yani İngiltere İngilizcesinde bu şekilde oluyor. Generalize'da bir konuda genelleme yapmak, genellemek şeklinde algılarken generalization'da bunun isim hali genelleme dedik. Generally, in general. Generally, in general bu grubun içinde en fazla bu ikisini göreceğizdir. In general, genel olarak insanlar bu karardan mutsuz ya da in general genelde bu konuda böyle düşünülüyor şeklinde göreceğiz diyerek ikinci aşamamızın ilk gününü tamamlamış olduk. Kalan çalışmalar için mikrofon sende. Yine vaktin el verdiğince, olabildiğince egzersizlerimizden yapmaya gayret et. Özellikle çeviri çalışmalarını çok önemsediğimi yine hatırlatmak isterim. Biraz keyif alayım dersen eşleştirme egzersizlerini yapabilirsin ya da diğer Türkçeden İngilizceye ya da iki seçenekli testlerimizi çözebilirsin. Ardından hazır olduğunu hissettiğinde günü başarıyla tamamlar. Sonrasında yarın yeni günde yeni kelimelerle kaldığımız yerden devam ederiz yolculuğumuza birlikte.